Bugün yirmi altı Mart Salı, A bir Capital'den herkese günaydın. Asya borsaları bu sabah yükseldi ancak A B D Merkez Bankası politika yapıcılarından gelen karışık mesajların ki bunlar Chicago Fed Başkanı Goolsbee bu yıl üç faiz indirimi planladığını söylerken Fed Güvernörü Lisa Cook ihtiyatlı olma çağrısında bulundu ve Atlanta Fed Başkanı Bostic Cuma günü beklentilerini tek bir faiz indirimine düşüren sözlerini yinelemesiydi. Faiz indirimlerinin zamanlamasına ilişkin şüpheleri arttırmasından dolayı bu ayın en yüksek seviyelerini kıramadı. M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini içeren en geniş endeksi Güney Koreli çip üreticisi S K Hynix'in kazancıyla birlikte yüzde sıfır virgül altı arttı ve Samsung Electronics de Kospi'ye liderlik ederek yüzde bir virgül iki artış göstermesini sağladı. Yatırımcıların odak noktasının bu hafta sonunda açıklanacak A B D enflasyon verilerine çevrilmesiyle altın fiyatları salı günü dar bir aralıkta sıkıştı. Spot altın ons başına iki nokta on yedi dolarda sabit kalırken dolar endeksi rakiplerine karşı yüzde sıfır virgül üç oranında değer kaybederek yüz dört virgül yirmi seviyesinde olurken Euro yüzde sıfır virgül sıfır üç artışla bir virgül sıfır sekiz yüz kırk dolara yükseldi. Paritedeki bu harekette altının sabit kalmasını sağlayan etmenler oldu. Yurt içinde öne çıkan bir verinin olmadığı bugün, yurt dışında Almanya G F K Tüketici Güven Endeksi ve A B D dayanıklı mal siparişleri ile S and P Case-Shiller ulusal konut fiyatları takip edilecek. Dün yaşanan geri çekilme sonrasında hafif pozitif başlamasını beklediğimiz BIST yüz endeksinde Fibo düzeltme seviyesi sekiz bin dokuz yüz yetmiş dördü ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Geri çekilme eğiliminin devamı durumunda ise sekiz bin dokuz yüz on yedi ve sekiz bin yedi yüz otuz altı seviyelerini alt destekler olarak verebiliriz. Gün içinde etkili olabilecek tepki hareketlerinde ise dokuz bin iki yüz otuz seviyesi ilk ara direnç olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.